Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ablamı gizlice takip ediyorum. Herkesi takip ettik. <laughs> Ben bile takip edildim. Bir tek dedim ki Tuğba ablamı kimse niye takip etmedi? Bu kız illegal bir şeyler yapmıyor mu? Gizli saklı birileriyle buluşmuyor mu? Bunun özel hayatı yok mu? Niye kimse merak edip bu kızı takip etmedi dedim. O yüzden bugün ben ablamı gizlice takip edeceğim. Ay! <laughs> Evet, biliyorsunuz kendisi YouTuber, 1.4 milyon. Atakan burada olsa derdi ki 2 milyon falan, böyle 800 bin falan eklemeyi çok seviyor. Kendisi YouTuber olduğu için onu takip ettiğimizi tahmin etmemesi ve... Ya sesini kesin ya, bu ne? Kendisi... <laughs> Çok güzel planlar kurdum. Eve tam 5 tane Mobese kamerası koydum. O yüzden o kameralarla buradan onu takip edeceğim ki <laughs> hiçbir şey anlamasın. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım Tuğba ablam gün boyunca neler yapacak. O zaman ben hızlıca arabaya geçiyorum çünkü buradan geldiğinde beni görebilir. Bir de bu sesten çok bıktım. Hızlıca arabaya geçelim, oradan takip edelim. Evet, şimdi uyanmasını bekleyeceğim ama çok sürmez çünkü saat şu an zaten 11'e yaklaştı. Yani uyan artık bir zahmet. Bir de bugün birkaç işi vardı diye biliyorum. Ama ne olduğunu söylemedi. Özellikle bugünü seçtim o yüzden. Bir de ilk defa kimse haber vermedi. En azından bildiğim öyle. <laughs> Artık dedim ki bu takip etme videolarını da bir daha söylerseniz yemin ederim de bir daha da çekmiyorum dedim. Şu an uyanmasını bekliyorum ya. Sıkıldım.
A few moments later.
Günaydın. Ben niye yatakta pijamalı ve makyajlı bir şekilde kalıyorum? Neden? <laughs> Çünkü Yağmur beni bugün gizlice takip edeceğini zannediyor. Artık kaçıncı? Yani troll yemeye doymadın mı? Arkandan bıçaklanmaya doymadın mı? Sen bilmiyor musun tekrar tekrar bana geleceğini bu haberlerinin? Kerim'den bütün haberleri aldım. Kameralar salona kurulmuş. Beni bir de evden izlemeye başlayacakmış. Baba baba baba. Yağmur'u güzelce trolleyelim. Bir tane de konuğum var. Sürpriz bir konuk. Onu çağırdım bu video için özel olarak. Hadi bakalım. Göreceğiz Yağmur. Sen mi beni trollüyorsun? Ben mi seni trollüyorum?
Aha, şu an uyandı geldi salona. Oy! Kahvaltısını yapacak da yiyecek de hazırlanacak da. <laughs> Neyse, böyle heyecanlı bir şeyler yapmaya başladığında eğleneceğim. Şu an ne yapıyor? Buzdolabına falan gitti. Mutfağa gitti tahmin ettiğim gibi. Çünkü uyanınca direkt yemek yer. <laughs> Karpuz aldı, karpuz yiyor. Hızlı ye de çık evden. Direkt senin ne yaptığını gözetlemek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Ablam beni hiç takip etti mi ya? Oha, kimse beni takip etmemiş. İşte arkadaşlar, etrafıma güven saçıyorum. Gerek duymamışlar. Kahvaltıyı da karpuzla yapıyor kız. Evet, şimdi kahvaltısını yaptı. Sadece karpuz yedi yani.
Odaya geri girdi. Yüksek ihtimal hazırlanacak ve evden çıkacak. Çünkü yani bayağı vakit de geçti. Gideceği yere geç kalmıştır diye ümit ediyorum. Abla yani. Bir de arabayı ben aldım. O yüzden de arabayı kullanamayacak. Ben bu arabayla takip edeceğim. O da ne yapacak bilmiyorum. Arabaya da ihtiyacım yok zaten dedi bana. Bakalım. Çıktı şu an odadan. Evet, dediğim gibi hazırlanmış ve şu anda evden çıktı. Hemen giriş kamerasına bağlanıyorum. Evet, şu anda koridordan da girdi. Asansöre de bindi. Şu anda siteden çıktı arkadaşlar. Birazdan buradan gelir. Şu tarafı da böyle çekebiliyor muyuz? Tamam. Zaten buraya da kamera koyduk. O yüzden direkt kameradan görebilirim. Aha! <laughs> Heyecanlandım. Ama dikkat dağınıklığı var. Biz görmez zaten. Şimdi de ben şöyle durayım. Burada saçımda kıvırcık yaptım. Herhangi bir tanınma ihtimaline karşı. Sitenin arkasına geçti. Şu anda arka tarafa yani arabanın arka tarafına geçti. Bir şey bekliyor. Sanırım birini mi bekliyor? Taksi mi bekliyor acaba?
Olabilir.
Nereye gidiyorsun kız? Kim bekliyorsun? <laughs> Burada artık kameradan da takip edemiyorum. Tek kamera gözlerim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Oo, bütün hamlelerini ben 5 saat bekleyeceğim değil mi Kerim? Bu videoların bu şeyini sevmiyorum sadece. Aa, biri geldi. Bir araba geldi şu an. Dur bak, çok heyecanlandım şu anda. Beni görmesin. Aa. Oha. Arabadakiyle de sarıldı. Taksi falan değil bu. Tanıdığı biri. Kim ama hiç hiç görmüyorum arabadakini. Ama bir tane çocuk geldi yani. Biri geldi. Erkek olduğunu görebiliyorum. Oha Kerim. Gidiyorlar. Gidiyorlar, gidiyorlar. Sürelim. Ben geçeyim mi şoför koltuğuna?
Tamam.
Ben süreyim. Tamam. Arkadaşlar hızlıca gitmemiz lazım. Abi durun durun. Vallahi durun ya. Neredeler? Vallahi kaybettik onları biz işte. Bas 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 bas. <laughs>
Şimdi size sürpriz konuğu gösteriyorum. Hazır mısınız? Görkem Karaaslan!
Selamlar.
Ne haber?
İyi senden.
İyi benden de. Hazır mıyız Görkem?
Hazırız vallahi, heyecanlıyım. Birçok şeyi biliyorum ama tam da bilmiyorum. Daha heyecanlı olur diye.
Evet, Görkem'e de sürpriz. Herkese sürpriz.
Aa, tamam gördüm şu anda. Muhteşem Asfalt 8 yeteneklerim. Asfalt 8 ve ESR vardı. İki araba oyununu da çok severdim. Oradan anlamalıydım bu kadar iyi bir şoför olacağımı. Normal düz devam ediyorlar. Biraz da trafik var, o yüzden şanslıyım. Yoksa neredeyse kaçırıyordum ya. Vallahi. Gözlüğümü de takayım da çaktırmayayım değil mi? Ne olur ne olmaz. Gel bakalım.
Bizi takip ediyorlar bayağıdır.
Evet arkadaşlar, bizim haberimiz yok.
<laughs> Hiç haberimiz yok, asla anlamadık.
Hiç haberimiz yok bu arada.
Ya tabii ya, arkadaşı da olabilir ama biraz samimi görünüyorlardı. <laughs> Sadece birbirlerine selam verdiklerini görmüşümdür.
Şimdi plan ne biliyor musun Görkem?
Nedir?
Sen beni markete bırakacaksın. Biz güya seninle piknik yapacağız.
Tamam.
Romantik bir piknik. Ben onun için malzemeler alacağım. <laughs> Ondan sonra sen beni beklerken başka bir kızla buluşup ona çiçek vereceksin.
Aa.
Ya biraz şero bir erkeksin bugün.
Gerçekten öyle değilim bu arada.
Gerçekten asla öyle değil bu.
<laughs>
<laughs> Şüpheli.
Şu an bayağıdır takip ediyorum. Trafik falan da vardı. Çok da yaklaşamıyorum şey anlamaması adına. Gözlüğümü de taktım. Abi çık ya. Şimdi anlamadım yani. Nereye gidiyorlar bu kadar uzun yol? Bir de sence kim bu ya?
Yağmur diyecek ki kimle görüşüyor? Görüşüyor çocuk neden ablamı bırak başkasına çiçek verdi falan fistan.
Evet.
Bak şimdi ne yapalım? Hıp hızlı bir şekilde arabanın önünden geçiyorum. <gasps> Az önce arabanın önünden çok hızlı geçtim çünkü durdular. Aa, U atıyorlar. Bir dakika. Aa, ben o kadar iyi bir şoför değilim. Haksızlık. Çok sıcak. Aa, arkadaşlar bak şu an durdular. Durduklarına göre ben de durabilirim ve size kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Bu tarz videoların devamı için şu an tekrar gidiyorlar. Biraz araya mesafe koyayım da. Umarım bu arada böyle ne bileyim apartman, ev tarzı bir yere girmezler. Yani bizim takip edebileceğimiz bir yere geçerler. Ya da bilmiyorum ayrılacaklar mı, birlikte mi kalacaklar? Hiçbir fikrim yok şu an, sadece sizin kadar biliyorum. Ebesinin şeyi ama hadi artık be. <laughs> Nereye gidiyorlar? Kerim durdular şu anda. Bak. Park mı ediyor? Park etmiyor ya. Aa. Park ediyor hakikaten. Biz ne yapalım? Yolun ortasında duramayız. İleriye geçiyorum.
Hızlı geç.
Tam şuradalar Kerim bak. Ne oluyor? Tuğba ablam indi. Çocuk. Çocuk da indi. Kim bu? Aa.
Kim kim? Bir zoom atsana, ben de bakmak istiyorum şu kameradan.
Bak.
Abi seçemiyorum ki.
Çok fazla olmuyor bende.
Tuğba ablam gitti, çocuk kaldı. Nereye gitti? Tuğba ablama bakalım. Aa, Tuğba ablam markete giriyor. Ne yapacak? Ha, bir şey alacak herhalde. Çocuk da arabada bekliyor gibi bir şey mi?
A few moments later.
Çocuk gidiyor. Ben <laughs> vallahi çocuk gidiyor. Ben bir şey diyeceğim. Çocuğu merak ettim. Şu an video <laughs> biraz video amacından saptı ama ben şu an vallahi çocuğun nereye gittiğini çok merak ettim. Ablam zaten markete gitti. O burada biraz durur gibi geliyor bana. Ben vallahi çocuğu takip edeceğim. Çok merak ettim şu an. <laughs> Bilmiyorum yani videoyu çekiyorum diye mi ekstra bir merak doğdu içime ama şu an çocuğu takip edeceğim yani arkadaşlar. Video değişti. Tanımadığım kişiyi takip ediyorum. Çok gizemli şeyler oldu. Şu arabanın önündeki değil mi? Şu an park ediyor Kerim bak. O zaman biz de buraya koyalım. Vallahi abla ben senin nereye gittiğini merak etmiyorum artık. <laughs> Şu anda Kerim bak. Ne oldu o? Aa, ne alıyor? Doğru mu görüyorum? Çiçek mi aldı? Gidiyor. Hemen inelim.
Arkadaşlar ben şimdi bir arkadaşımıza şunu vereceğim ki fake'e gelsinler. Şu anda beni takip ediyorlar. Onları gördüm. Çok heyecanlıyım şu anda. Kız da orada bekliyor zaten, bir kız arkadaşımız. Onu da önceden ayarladık tabii ki de. Bunların hepsini ayarladık biz yani. Şu da nereden çözdük bunu?
<gasps> Tuğba ablamı mı bekliyor? Acaba bak şimdi. Tuğba ablam markete gitti. Burası da piknik alanı. Piknik alanı. Neyse gel gel. Gidiyor. Ay bir şey diyeceğim. Birazcık ilerlesin çünkü tam şurada. Her takip etmede bir çiçek <laughs> muhabbeti. Şaka gibi ama. Bence ne biliyor musun? Tuğba ablamın flörtü bu kişi. Ve çiçek aldı ve o da marketten bir şeyler alacak. Çiçeği de söylemedi ona. Oturacaklar, buluşacaklar gibi düşünüyorum ben. Gel, gel, gel. Bayağı ilerledi Kerim ya. Of. Oha. O kim? O kim ya? O kim? Başka biri bu. Ablam değil. Aa, Tuğba ablam değil ki bu. Ay inanamıyorum. Aa, şu an bayağı şey oldum. Ama çocuk Tuğba ablamı bıraktıktan sonra farklı biriyle buluştu. Ve biliyor musun, tanıdık geliyor bana. Abi anlamıyorum. <laughs> Telefonla yüzünü çözmeye çalışacağım. Gelsin Atakan. Şöyle bakmaya çalışalım.
Aa, gözlüklü. Şu an gözlük var ama sanki ben tanıyorum ya. Vallahi ben bunu bir yerden tanıyorum. Kim bu? Çok tanıdık değil mi? Baksana. Tuhaf hissediyorum ya. Abi şaka olma ihtimali zaten yok yani. Evden beri çekiyorum. Bütün her yere mobese kamerası koydum. Çok garip şu anda. <laughs> Mobese. Mobese değil mi o Kerim? Bir bekleyelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar yaklaşık 20 dakika falan oldu. Hala oturuyorlar şu anda. Konuşuyorlar. Tuğba ablamdan da ses seda yok. Belki Tuğba ablam oradan eve mi gitti acaba bilmiyorum ama şu an video burada bitebilir <laughs> yani. Başka bir aksiyon yok şu anda. Çocukla kız oturuyor. Ablam da markette kaldı. Markette buraya sanırım böyle 5 dakika 10 dakika falan yürüme mesafesinde. Aa Kerim. Ne yapıyorlar? Vedalaşıyorlar. Aa. Kız gidiyor. Ay kız buraya doğru gelirse beni görür. Nerede? Kız gitti. Erkekler her yerde aynısınız var ya. Kız gitti aynen. Çocuk ne yapıyor? Gel bir de ona bakalım. Çocuk da şu anda biriyle konuşuyor. Birini aradı. Abi çık yani. Çık. Görüyorsun değil mi? Şu an biriyle konuşuyor. Yani bana kimse şu anda konuştuğu kişi Tuğba ablam demesin. Gerçekten kaldıramam yani şu an. Hani çok sinirlenirim. Umarım öyle bir şey değildir. Hatta Tuğba ablamı arayacağım. Ne yaptın?
Birkaç işim var canım. Sonra eve geçeceğim.
Ne işin?
İşim işte.
Şey birlikte bir video çekecektik ya.
Tamam geleyim çekeriz.
Ne işin ki?
Bir saat sürecek zaten en fazla. Gelince anlatırım, hadi kapat.
Tamam. Abi bak bir saatlik bir işim var falan diyor Kerim. Şu an çok gerildim ya. Umarım Tuğba ablam gitmiştir buradan. Bak arabalar da geliyor, bir geriliyorum. Şu arabanın arkasına saklanalım. Bu ne ya?
A few moments later.
Şu anda ben tekrar buraya geldim. Arabanın oralar çok kalabalık. Sinirim bozuldu. Çocuk da sabahtan... <gasps> Çek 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 çek. Ay. Ablam geldi tekrar. Aman Allah'ım. Şaka mı şu an ya? Ay vallahi ben dayanamıyorum Kerim, gidiyorum. Abi gidiyorum. Niye? Ama şu an çok aşırı sinirlendim ya. Ne demek? Az önce başka bir kıza çiçek verdi.
Ne yapıyorlar şu anda? Tuğba ablamı markete gönderdi. Bir şeyler aldırdı, onları yiyorlar. O sırada farklı biriyle buluştu ve çiçek verdi. Şu an ben çok sinirliyim ya. Yemin ederim ben gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum Kerim ya. Gidiyorum. Bir beklemiyorum abi ya. Bu ne saçmalık ya. Böyle şey mi olur? Ne, nasıl? Ne demek olur? Ne yapıyorsunuz Tuğba abla?
Ne oluyor be?
Ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor ya? Sen kimsin gel?
Kim?
Sen ne yapıyorsun?
Piknik yapıyoruz gel.
Kim bu?
Kardeşim bu arada.
Kardeşim mi?
Ha, arkadaşım.
Ben seni mi çağırdım o zaman?
Bilmem, belki beni çağırmışsındır. 5 kişiyi çağırmışsın.
5 mi?
Sen niye?
Bu kadar az değil.
Bir dakika şu mikrofonu ver.
Birader sen niye çekiyorsun harbiden? Sen kimsin?
Bir şey diyeceğim, sen niye bizi çekiyorsun şu anda?
Tamam, kim? Bir söyler misin? Ben bir vlog çekiyorum.
Sen kimsin? Sen şimdi kardeş, sen abla. Sen abla kardeş.
Kardeşiyim. Kardeşiyim, evet. Kardeşiyim. Yani benle de şu anda piknik yapma da bana da çiçek verme de kardeşiyim öncelikle.
Görkem. Ne oluyor anlamadım.
Çiçek mi çiçek ne oluyor? Ne diyor ya? Fake atıyor ya.
Kim?
Görkem Karaaslan derler.
Görkem arkadaşım yani görüşüyoruz diye.
Tanımıyor musun beni? İlk defa tanımayan kız gördüm.
Tanıyorum.
O benim benden bir küçüğü işte Yağmur.
Harbi mi?
Bahsediyordum ya sana.
Bir şey <laughs> söyleyeceğim şu an.
Ha, sendin demek. Buyur gel piknik yapalım ya, boş ver.
<laughs> Çok komik bir çocuk ya.
Ne diyeceğim? Ya öyle baka soktu. <laughs>
Sen niye geldin şu an? Beni takip etme videosu mu çekiyorsun yine?
Sen de biraz biliyor gibisin. Abi aklımı kaçırdın.
Hayır, bir şey diyeceğim. Bunu nasıl yedin? Tekrar tekrar nasıl yedin? Görkem'i nasıl tanımadın?
Hayır. Ben 100 kere demedim mi Kerim?
Beni nasıl tanıyor ben anlamadım ki yani.
Tanıdık geliyor, biliyorum, tanıyorum ama yakından görmüyorum ki. Telefonla zoom attım. Yine de şey yapamadım. Siz ne ara tanıştınız da <laughs> video çektiniz?
Görmemi sayıyorum.
Bu video bizim de 5. çekişimiz Görkem. Yine yedi, yine yedi.
Öyleymiş galiba. Çok güzel oldu ama yemesi. Çünkü suratı böyle ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Hesap sormaya gelmiştim. Hayır, çok sinir bozucu. Düşünsenize böyle bir şey yaşadığınızı.
Aynen.
Gayet iyi.
Bir de beni arıyor, ben markette şey diyorum. Arkadaşım diyorum yani. Şey vermiyorum.
Biz önceden her şeyi ayarladık.
Evet.
Ama sen çok bir mutlu gibiydin ya.
Zaten izleyenler biliyor.
Bir keyfin yerinde gibiydi.
Ya ben eğlendim sadece. Güzel vakit geçirdim. Onun dışında başka bir şey yok.
Evet.
Onun dışında başka bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
O zaman ay güneşe gözüm oldu.
Bak beni çok sinirlendirdiniz, tamam mı? Çok sinirlendirdiniz. İkinizi de döveceğim.
Ya sen benim niye özel hayatımı bu kadar deşiyorsun? Aa, korkuyorum artık flört yapmaya giderken ya.
Deşerim.
Beni takip edecek mi etmeyecek mi diye. Allah'tan benim canım ekip arkadaşlarım.
Ya bunu test etmiş oldu işte Görkem Karaaslan'la. Artık böyle olmuş. Ona göre hesap edersin.
Allah korusun öyle de olmasın ya. Başkasına çiçek vermesin benim arkamdan benim flörtüme.
Aa bu. Gerçi sizin kanal.
O kadar kamufle olmuştum bir de bak. Şapka.
Ben seni çok gördüm.
Biz her yerde gördük seni bu arada.
Ah.
Asla kamufle olamıyorsun bu arada.
Valla.
Evet.
Önce bir şapkanı çıkarman lazımdı. <laughs> Yani şapka dedim.
<laughs> Bir troll daha yedi Yağmur.
Hayır yemedim. Arkadaşlar bu tarz video bir daha gelmeyecek. <laughs> Sinirim bozuldu çünkü ya.
Gelsin gelsin.
Biz çok eğlendik.
Gelmeyecek.
Ben çok eğlendim bu arada.
Susun ya.
Çok keyif aldım.
Gidin pikniğinizi yapın siz.
Gel.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Aktör tutmuşlar çiçek vermek için. Yani hain planlar deyince de bunlar ya.
Bye.